Arkadaşlar ben Mustafa Gümüş'üm Minecraft'ta kaldığımız yerden hangi kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz arkadaşlar. Ve bugün yanımda Ömer var. Hoş geldin Ömer.
Hoş bulduk.
Ee, katıldığın için teşekkür ederim. Ee, Ömer video çeken arkadaşlar. Şurada iki tane chest bulduk. Biri yuvarlak aldıklarım şunlar. Biri şurada. Biri şurada. Bu arada texture pack kullanıyoruz. Böyle bir değişiklik olsun diye. Ee, değil mi Ömer? Texture pack kullanmaya karar verdik.
Evet.
Ee, neyse.
Aga benim yanımda V I P var. Merhaba.
Allah sakın sataşma. Allah Allah bir şey.
Bana bak. V I P.
Bir dakika arkadaşlar, ben geliyorum hemen.
Oo.
Geldim, tamam. Zaten bir otuz dakika bir, bir dakika otuz saniye varmış. Ben videoyu durduruyorum arkadaşlar. Başlayınca tekrar e, devam ettireceğim ki neden bunu yapıyorum, canı sıkılmasın diye. E, bu arada e, abone olursanız çok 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 sevinirim. on altı abone çıkmışız. Freddy'yi e, hatta pazar günü bile atmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şu anda cumartesi çekiyorum. Ama pazar günü atacağım. Pazar günü e, eğer Yusuf'la buluşabilirsek Freddy'yi atacağım arkadaşlar. on altı abone olmuşuz. Hepinize çok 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 teşekkür ederim. E, hepiniz beni gururlandırdınız. E, siz iyi ki varsınız. E, ve durduruyorum. Bir dakika sonra tekrar görüşmek dileğiyle. Devam edelim arkadaşlar. Ömer! Ömer! Bir dakika. Ömer, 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 Ömer! Ömer! Koşamadım Ömer, Ömer, Ömer alındı.
Abi V I P bizim V I P, V I P. Abi bizim sandığa bakıyor.
Aga vur vur.
Allah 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 Allah.
Neyse bana iron balta çıktı, o bana yeter.
Aga o V I P'den alacağım ya.
Bir dakika. Texture pack olduğunda biraz kafam karıştı.
Adam diyor bu bana. Ay bütün sandığımızı aldı.
Aga bekle, yardıma geliyorum. Yardıma geliyorum ha.
Bütün sandığımızı da aldı. İşte boş.
Tamam aga, pislik.
Ha V I P benim bu V I P.
Aga nerede bir? Ha.
Ha, o benim mi?
Aga senin silahın falan yok ki.
Ben o elmas baltası benim olsun. Aga o elmas baltası benim olsun, zırhları senin olsun.
Aga öleceğiz öleceğiz. Kaç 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 kaç. Hiç bulaşma aga, gel gel aga, bulaşma, öleceksin.
Aa?
Sana iki vuruşla öldürür. Aga gel. Aga.
Öldüm.
Aga al işte. Ben sana ne dedim aga? Bulaşma şu vipe dedim.
Aa, birisi vurdu abi.
Bulaşma.
Ben canlıyım.
Al ben de öleceğim. Bir dakika aga. Aga ben de öldüm.
Aga bana bakın.
Neredesin aga?
Ortadayım.
Ya şu server sıkıntısı oluyor ya. Aha aga gel. Geliyor musun aga?
Geliyorum. Bye.
Çok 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 üçüncüye gir. Gir aga şuna. Ya. Yanlış bölüm. Aha aga. Gördüm. Gördüm. Yanlış bölüme girdim diye korktum.
Aa bir tane daha V I P var.
Aga bak bulaşma. Gözünü seveyim bulaşma.
Bulaşacağım, bulaşacağım.
Öleceksin. Aa, aga benim burada bildiğim çok güzel bir yerler var. Ben bu, burayı en sevdiğim yerlerden biri arkadaşlar. Ömer tamam mı? Beni izle. Biz e, bu ben bu videoyu çekerken şu taşı, şu taşı kırıyorum. Zaman geçsin diye.
Bir dakika, kaç dakika var? bir kırk beş, bir otuz. bir dakika.
Hadi bakalım önce taşı kim bitirdi?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ana! Ömer'in kalbi bir kalmış. Şu anda özel ekranda Ömer'i izleyebiliyorum arkadaşlar. Ömer ekranı biraz çevir. Aha. Ana. Hı. Aga bak sakın hiç kimseye bulaşma. Bir, bir vuruşta gidersin valla.
Bakalım bakalım bakalım.
otuz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz.
Oy boy.
Bak sus be.
Hadi video başlattın mı?
Başlattım aga, zaten video durdurmak istemedim bu sefer. Aa, bak başla. Bak beni izle. Az kişi süper olacak.
Sandıkları yapacağım.
Az kişi, az kişi, az kişi, az kişi. Oyichi boyene. Aga bana da taktın o şarkıyı var ya. Ah.
Oo, metalleri giy.
Aga gel aga.
Zırhı.
Aga, aga neredesin? Gel.
Buradayım.
Oo aga gel. Stone X gel aga. Benim burada bildiğim çok güzel yerler var.
Abi, abi birazcık sandıkları bana bırak, tamam.
Aga gel, senin bir kalbin var. Şurada yemek bırakacağım ben sana. O yemeği al. Aga şurada chest'te yemek var.
Hadi. Hadi beni bekle. Küserim yoksa. Hani? Hani yok?
Ekmek bıraktım aga. Ana gitmiş. Al zırh bıraktım oraya. Iron kasklı bilmem ne.
O bende var onlar.
Gel aga şuradan içeri girelim. Şurada chest var. Abi diamond çıktı.
O bırak. Abi ya onlar mı çalma ya.
Senin olsun. Bak şu yemekleri al aga.
Ne alamıyorsam ama bırak bırak.
Chest plate pantolon. O abi ben iron set oldum.
Ha?
Sana bir sürü zırh bıraktım. Şunları alsana aga.
Ha neredesin?
Kılıç falan var. Buradayım. Şurada chest var. Git onları al.
Dur bakayım.
İçinde bir sürü dolu dolu şey var.
O dur bakayım. Full set mi oğlum?
Oo gel burada buraya alırsan full set, full iron set alıyorsun.
Abone oğlum food oğlum.
Oo abi kimse yenemiyor artık bizi. Aga gel.
İşte bırak. Ta kılıncım var benim.
Benim taş kılıcım var ya. Taş dedim. Kılıç değil yani balta.
Belki o da. O beni o sen de bana mı?
Sana bıraktım zaten. Ah! Zırhım gitti. Bir dakika ya, bu deri mi?
Bu ah adam geldi, adam geldi, adam geldi, adam geldi, adam. Ömer bip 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 bip. Aga kaç. Aga kaç.
Oo, benim canım full. Seni öldürmem lazım.
Aga yardımına geliyorum.
Vip vip vip. Abi öldürdüm.
Ah ah öldürdün. Aga öldürdün. Aga öldürdün. Iron Diamond baltası nerede?
Dark baltası bende.
Nerede aga, sende mi?
Hı hı.
Aga bak sen onu kullanamazsın. Bana ver, gözünü seveyim, bana ver.
Hayır, olmaz aga, niye? Ben öldürdüm.
Şu seksü pek kafamı çok karıştırdı ya. Iron mıyım değil miyim anlamadım valla.
Ben şu zırhları bırakayım.
Dın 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 dın.
İkisi ne? Yemek var. Şunları bırakacağım sana. Abi birisi varsa söyle bana. Ben birilerine bulaşırsa vururum ben. Bunlar kalsın.
Little Boss Iron Mods.
Şuraya yemeği bırak.
Ama birbirlerine ne kadar benziyorlar ya.
Oo, şuraya bak abi bana. İki kişi geliyor. Abi.
Nerede aga? Aga gel şuradan kaçalım, buradan gel, kaç gel.
Vip mi vip?
Kapı açık aga.
Vip.
Aga sen ben bizden iyisin ya. Aga ya. Abi bir sürü kapı var burada.
Ha?
Aa chest.
O kesi bak.
Aa tekstür pack'e bak.
Oo, el, şu, şu baltayı. Oo, taş kılıç aldım. Çok güçlüyüm ki aga, çok. Şunu bırak, şunu şunu. Şunu.
Ben çok eziyim ya. Bir dahakine tekstür pack kullanmak istemiyorum.
Vip'i öldüreceksin abi, bak sana söyledim.
Ya aga bulaşmasaydım benim canım azdı ya. Bak sakın fırınlara girme.
Giriyor sanki aga.
Bak fırınlara girme.
Gireyim mi?
Yanlışlıkla bile girme, atar seni.
Tamam, girmiyorum.
Bak ben söylüyorum atar.
Ben dışarı çıktım. Vip'i herkesi öldüreceğim Vip.
Öldürme bak, öyle öyle diyeceksin, sen kendin öleceksin. Aga neredesin?
Sen ne yapmışsın çiçek?
Diyeceklere bak K F C. Aga neredesin?
Oraya arkana baksana. Deli misin?
Tabii sen benden daha iyisin. Oo. Abi chest buldum.
O ses benim aga.
Aga sen zaten olmuşsun. Ah aga vurma.
Aga olmadım ya. Ok çıktı bana. O çıktı.
O oku ben almadım ya. Sakın yanma aga. Aa chest buldum.
Ay ya, yay aldım mı abi? Yayı bana versene. Yay bu bulursun. Yay. Ay yay lazım bana yay. Yok mu yayın?
Yay.
Yay var aga sende ya. Ah.
Ah, şu yayları at. Atsana.
Ya ok yok bende. Yay sende. Bende ok yok. Yay zaten sende var.
He, ama namili nami.
Aga Diamond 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 baltanı kullan. Oku bırak, boş ver.
Evet, oku bak ver.
Ömer bugün bir sinemaya gittim var ya zaten.
Hangi ikinci filmi izledin?
Çizgi film değil, film.
Film hangi film?
Hı.
Hangi film?
Star Wars'a gittim arkadaşlar. Çok güzeldi, böyle çok akıcı bir filmdi. Vallahi billahi.
Star Wars mı izledin?
Star Wars güç uyanıyor. İzleyenler varsa ben ben beğendim, güzeldi. O K F C.
Ay şu yoksa biz ikimiz mi kaldık?
Bilemem.
Bakalım.
Gitmeyelim aga ya. Öldürmeyelim birbirimizi, gel.
Lan biz
Ortaya gel. Chestler belki yenilenmiştir.
abi bizi ölmeyelim. Hep burada kalalım. Olur mu?
Hep burada kalamayız ki aga. Bir süre sonra bizi deathmatch'e yollayacak.
Yemeği var mı? Eh varmış benim.
Bende bolca yemek var aga. İki dakika sonra ölümle yüzleşeceğiz artık. Ölümle pençeleşeceğiz aga. Aga chestler yenilenmiş. Bak bu deri.
Ben deri lazım değil. Deri, aa, bunlar deri mi? He?
Şu texture pack'ten çıkabiliyor muyuz acaba ya?
Aa, bunlar deri mi?
Şuna gir. Aga ben şu anda ne yaptığımı bilemiyorum.
Aa, bunlar deri mi? Yoksa metal mi?
Hadi inşallah oyundan beni atmaz. İnşallah oyundan atmaz. Atacak değil mi? Aga ben hala oyunda mıyım? Attı ya işte.
O kazanan kim olacak?
Aga bir tek sen kalmasın.
Şimdi biri.
Yusuf Gamer beni öldürmüş. Şansa bak. Bir dakika ya. Üf, şu mod P falan diyor. Ben durdurayım arkadaşlar. Ee, sonra zaten Ömer'le beraber tekrar bir yere gideceğiz. Değil mi arkadaşlar? otuz saniye kalmış. Ben de aa, yine aynı yer geldi bana. Ee, Ömer başka bir yerde arkadaşlar şu anda. Yok aynı yerde. Ee, Ömer'i ben izliyorum şu anda özel bir ekrandan. Bundan sonra telefondan şey yapabiliriz aslında. Telefon... Aa başla benim gel gel. Aga orada sen kazan, burada da ben kazanayım. Aga eğer sen kazanırsan ilk kazanışım olacak yine.
Ha, birisini gördüm birisi. Gel bakalım abisi var var.
Gördüğünüz gibi texture pack'ten çıktım yani artık dayanamayacağım. Dayanamamayacağım.
VIP'e karşı değil mi? Abisi mi var? Kızlar var.
Bak şu adamın peşinde.
Hadi öldürebilirim. Hadi, hadi, hadi öl, öl. Hadi hatırım için.
Şu. Aga büyükte misin? Aga iki kalbin kalmış. Öldür bir tane çak onu. Abi aga bir tane çak onu. Bir tane çak onu.
Abi öldüm.
Bir tane. O öldü mü?
Evet.
Yazıklar olsun be. O kadar diamond balta aldın. O kadar şeyler aldın aga. Ama sonucunda da öldün değil mi? Ben de bu adamı öldürdüm.
Ben öldürmüştüm işte.
Şu anda adamlar olmasa şu zırhları giyeceğim de arkadaşlar.
Ben, aa, ben V I P'i öldürdüm. O da beni V I P öldürdü. Herkes V I P V I P öldürecek artık.
E sen V I P değildin ki.
V I P'tim.
Değildin.
Evet V I P'tim. V I P.
Sana değildin diyorum bak.
V I P, V I P, V I P.
Kafamdasını arttırma Ömer.
Kardeşim. Kardeşim. Abi, abi, ab, abi. Sen video çıkıyor musun?
Evet aga. Aga sen de başka bir yere gir. Bu Ömer'in tavsiyesini dinleyeceğim arkadaşlar ve şu V I P'e saldıracağım.
O iki bu. İki bu. Arkadaşlar ben Ömer'im.
Arkadan dolanıyor.
Size aşık olmak istedim.
Tabii tabii.
<laughs>
Aga sen de bir bölüme girseniz bu server'a.
Ben ben bir şey yükleyeceğim oyun. Gerçek video çıkıyorsun.
Şu ikisi kapısı.
Dragon Ball.
Ah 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 ah. Seni öldüreceğim. V I P.
Bir.
Aga aga V I P V I P öldürüyorum. Aga öldürdüm. Aga öldürdüm mü? Ölmemiş. Aga öldürdüm. Diamond baltası. Diamond baltası yanmaz umarım. Allah'ım inşallah diamond baltası yanmaz. Ah, ve geldi. Diamond baltası. <coughs> Sesim. Sesim gitti.
Dragon Ball var. Yazana.
Yanmıyor ya itemler. O çok iyi oldu arkadaşlar.
Abi.
Bir dakika arkadaşlar. Dın dın. Dın dın. Dın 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 dın. Arkadaşlar hiç yemeğim yok. Dın dın. Ve şu anda çok iki tane diamond baltam var. İki tane. Dın dın. İnşallah beni görmez. İnşallah beni görmez. Yemeğe ihtiyacım var. Allah. Allah rızası için yemek. Allah. Allah. Azı için. Allah razı için. Allah razı için.
Yenerim.
Arkadaşlar. Ömer videodan çıktı arkadaşlar.
Bir kestim. Bir dakika arkadaşlar. Devam et arkadaşlar. Kusura bakmayın, heyecandan video unutmuşum. Ömer de gitti. Ömer sesim burada. Ömer. Allah'ım hadi şu yemekleri yiyeyim. Karnım doysun. İşte bu hadi. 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 Bekle gitme gitme bekle. Canım dolsun ne olursun. Gitme. Gitme turnam. Git. Ah. Ya ye artık ye ya. Adama bak, full iron set. Adama bak, mal mal yakıyor etrafı. Kusura bakmayın ama öyle kelimeler çıktı aslında. Al. Hepsi Ömer yüzünden zaten. Hmm, bıraksın gitsin. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Hangi videoları biraz daha kısa tutmaya çalışıyorum. Biraz sıkılıyorsunuz diye arkadaşlar. Like ve unutmayın. Abone olursanız çık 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 sevinirim arkadaşlar. Görüşürüz. Buradan da Ömer'e sana diyorum. Artık yazıklar olsun diyorum Ömer sana buradan. Görüşmek üzere ve bay bay.
Ne yazıklar olsun.